Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben de Enes.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Evet.
Yeni bir dünya açtık, harita açtık. Yeniden başlayalım dedik.
Ahmet gel.
Dur geliyorum. Şu mantar mı?
Mantar buldum.
Git al o zaman Enes'ciğim.
Alıyor. Bak.
Tamam.
İstersen bak.
Evet.
Evet.
İnek nasılsın oğlum, iyi misin? Ama gidiyorsun ama lütfen. Lütfen. Turgutlu polisine yardımcı olalım.
O taş taş.
Aha inek suya girdi. Suya giren inek. Oh be.
Bu bölümün adı inek ağacı olsun. Bu bölümün adı inek ağacı.
Ne inek ağacı ya? Neden bahsediyorsun sen ya? Neredesin? Ah gördüm.
Buradayım.
Hop. Hadi ağaç toplayalım hadi.
Koyun, koyun.
Hadi hadi bıdı bıdıyı kes, ağaç toplayacağız.
Ha. Koyun suya gidiyor.
Hop. Yahu normalde ağaç yamuk yumuk. Bu dümdüz ağaç ya.
Ne bakıyor?
Ne biçim ağaç ya? Şuna bak ya.
Seni keseceğim ya.
Elimin değmediği odunu kırabiliyorum. Müthiş. Süper güçlere sahibim ben.
Ben de.
Süperman Minecraft.
Superman bye.
Şuna bak ya, en az 10 metre var. Aha. Aha. Olmadı. Yaşasın. Kıramıyorum. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hemen işleyelim şunu.
Koyun, koyun yaşasın. Seni keseceğim.
Bir tane crafting table, Türkçe meali çalışma masası.
Koyun.
İçini açıyoruz. Çıbık yapıyoruz. Çıbık. Bakın çubuk değil, çıbık. Bir tane kazma. Bir tane balta. Tamam. Bana bu kadar yeter. Şuna odun atayım ben. Hop. Odun attım. İstediğini yapabilirsin. Ben gideyim şuradan taş toplayayım hadi. Hadi selametle hadi.
Balta.
Ne biçim su lan? Kirletmiş buranın insanları. Ne biçim su lan?
Evet çünkü çöp atıyorlar.
Yani suya da çöp adam. Çöp atıyorlar suya.
Bu bölümün adı çöp adam.
Kötü espri yapıyorsun değil mi Enes?
Evet.
Bu bölümün adını biliyor musun? Sana ne? Ben bulurum. Ben bulurum. Ne oldu ya?
Bu bölümün adı Yufaya.
Enes.
Hey.
Yok bir şey. <laughs> Hep bu espri yiyorsun. Farkındasın değil mi?
Sen de yiyor.
Yeah.
Ahmet. Espri yapacağım ama gülmeyeceğim. Uçan farelerin adı neymiş?
Ne denir?
Osuruk fare.
Buna gülülmez.
İnek, İnek.
Buna gülülmez. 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 Buna hiçbir şey yapılır. Saçma oldu değil mi biraz?
Ben taş topluyorum.
Taş mı topluyorsun?
Evet.
Ben topladım bile. Hacı emmi crafting table'ın var mı? Var mı crafting table'ın?
Yok.
Kaç paraya satıyorsun crafting table'ı? Neden yok? Almadın mı?
20 tane diamond'da.
Arkadaşım.
Ne?
4 tane oduna sat ya.
Tam 4 tane oldu da.
Odunum olmadığı için bana ne lan? Koş crafting table'ı.
Bana ne?
Crafting table'ı koyar mısın?
Hayır. Bak seni öldürürüm.
Ama lütfen. Lütfen Sivas polisine yardımcı olalım.
Ben Sivas Boğusu falan dinlemem. Ben Sivas Boğusu'nu.
Tövbe tövbe tövbe.
Bana deme.
Delirdi lan.
Deme.
Tövbe kaç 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 kaç. Şimdi hızlı koşma taktiğimi yapacağım. Hadi gel yarış.
Tamam. Bir dakika.
Bak ben geçerim seni. Görüyor musun? Görüyor musun?
Arkandayız.
Hüseyin Bolt gibi koşarım ben. Elimde kazma varken bile Hüseyin Bolt gibi koşarım ben.
Ya Ahmet bir dakika bekle. Suya düştüm.
Bu, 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 bu. Suya mı düştün?
Bir dakika.
Sen suya düşsen batmazsın biliyor musun?
Bak geliyorum. Geçiyorum.
Dur bir dur dur bir. Sen suya düşsen batmazsın. Neden diye sor.
Neden?
Çünkü senin tipin kayık.
Hala kötü espri başlama.
Hacı emmi crafting table'ı bugün koyacaksın mı? Heh, aferin.
Taş kılıç yapacağım, seni öldüreceğim.
Hacı emmi bana birazcık odun versene.
Bir dakika.
Enes.
Al.
Enes oyunda Turgutlu kanalının sahibi. Gerçi kanalı ben açtım da. Yani.
Bak dur.
Çıbık. Bir tane kazma. Bir tane kılıç.
Bir tane de vurma.
Lan.
O yaptı.
Kim yaptı?
O yaptı.
Tövbe bismillah. Ne vuruyorsun lan?
Hadi gel salaş. Gel.
Hadi gel savaş.
Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Ben böyleyim. Bana bakar mısın bir? Benim adım ne biliyor musun?
Ne?
Ahmet.
Seni dövmeye geleceğim biliyor musun?
Yani soğuk espri yapmadım. Gerçekten benim adım Ahmet yani benim adım.
Hadi gel dövüş dövüş hadi.
Oğlum üstündekilerimiz gider bak. Bir daha burada doğamayız bak. Doğayamayız, doğayamayız.
Ben senden daha hızlı koşayım.
Bu Minecraft var ya, Minecraft. Türkçe meali Minecraft. Yok. Olmadı. <laughs> Neden gülmüyorsun? Ya bu ne ya?
Mantar.
Ne biçim mantar bu? Zehirli mi bu?
Zehirli değil abi.
Zehirsiz mi?
Zehirsiz. Tamam mı? Bir daha da bana.
Tamam.
Bir daha da bana tamam.
Hadi o zaman crafting table al. Al sen crafting table'ı.
Odunumu ver.
Odunu mu vereyim? Tamam, odunu vereyim. Dur.
Ev yapacağım.
Al hadi yemeği. Buradan mı yapacağım?
Evet.
Tamam yap hadi, ben şu tavukçuyum, nasılsın, iyi misin oğlum?
İyiyim.
Bir tane tavuğa vurduk. Öldü gitti. Gezelim şöyle.
Ya bu da yapmadım. Yapmayacağım.
Neden o zaman odun koyuyorsun? Gel al odunları başka yerde o zaman. Al odunları da beni takip et. Dı dı dın.
Ya dönemedim.
Dı dı dın. Dın dı dın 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 dın. Efsane marşımızı da söylüyoruz.
Al mantar hadi mantar keselim.
Daha karpuz kesecektik ya. Hadi kes o zaman mantarı. Ben kesmeyi bilmiyorum. Kes. Kes lan.
Kılıçla geçeyim mi?
Neyle kesiliyor başka? Hani mantar çıktı mı?
Bak.
Hani çıkmadı ya?
Ana elle vuracağız buna.
Elle mi?
Ne yaptın?
Aa çıkmış.
Bak demiş.
İki tane. İki tane mantar bana ne?
Al bu da inekler kaynıyor hadi.
Benim dişimin kovuğunun kovuğuna yetmez o ya. Aa inek. Zaten ben mantar sevmeyen insanım ya.
Ben inek kestim.
İnek gel. Bak kurban bayramına da az kaldı bak ha.
Biliyorum.
Nere biliyorum. Şaka yaptım mesela. Ramazan bayramına az kaldı diyeceğim.
Tamam hadi beni takip et.
Takip değil o. Takip. Takip.
Ahmet.
Kelimelerle alam çok iyidir.
Hadi yarış. 1, 2, 3.
Ya benim üstüne yarış. Hüseyin Bolt'um ben ya. Bana yarış yapıyor ya. Hüseyin Bolt'la yarış yapan ilk insan değil tabii ki de.
Ya Ahmet yarış yapmıyorum hadi.
Tamam, beni takip et.
Aman tayacı. Şanslıyız.
Neden şanslıyız? Acıkmıyoruz ki. Neden? Çünkü sen yaratıkları kapattın. Neden kapattın yaratıkları? Sana kapat diyen oldu mu? Hı?
Al sana.
Aha mantar. Şş, yaratıkları açtın mı?
Hı. Tamam açayım.
Yok açma, açma. Bu geceden sonra aç. Bu geceden sonra. Sabah sabah aç. Açıkçası biraz tırstım. Açıkçası biraz tırstım. Enes, sen kaç yaşındasın?
Hı. Sana ne?
Kaç yaşındasın diyorum. 7 yaşındasın değil mi?
Evet.
Ben kaç yaşındayım?
0.
Hayır. Sıfırın üzerine 13 ekle. Kaç olur?
13.
Evet, ben de 13 yaşındayım. <laughs> Tavuk. Gel lan. <laughs>
Ben tavuğu kestim bile. Ben tavuğu kestim.
Anam ne kadar tipsiz bir şey ya.
Tamam hadi gel.
Neredesin? Buradayım. Neredesin?
Bir dakika reklam çıktı. Ay reklamına da.
Evet arkadaşlar, Enes'in online problemleri, internetinden dolayı sorun çıktı. Gerçi internetten dolayı sorun.
Neredesin?
İnternetten dolayı sorun çıktığı için bu video burada bitiyor. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve Enes Oyunda Turgutlu kanalına abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere.
Ay.
Hoşça kalın.